Kurban ibadetinin hükmü nedir? Yani kurban Müslümanlara farz mıdır? Sünnet midir? Bunun hükmü nedir? Cumhur ulemaya göre kurban ibadeti müekket olan sünnetlerdendir. Cumhur ulemaya göre kurban ibadeti müekket olan sünnetlerdendir. İmkanı olan Müslümanın bu ibadeti yerine getirmesi gerekir. Lakin bu farz da değildir, vacip de değildir. İmam Ebu Hanife'ye göre, İmam Leys'e göre kurban ibadeti vaciptir. Ve imkanı olan Müslüman kurban ibadetini yerine getirmezse, imkandan kastımız nisap miktarı kadar elinde parası bulunan Müslüman bu ibadeti yerine getirmez ise eğer günahkar bir Müslüman olmuş olur, fasık bir Müslüman olmuş olur.